Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.
Bu hayvanımız 35 gün önce kaç kiloymuş abi? Hemen onu bir alalım senden.
Abi 574 kiloymuş bu.
574. Şu anki kilosu 648 kilo. 648 eksi 574 dediğimizde 74 kilo almış abi. Bölü 35 dediğimizde 2.114 gram çalışmış günlük.
Maşallah abi.
Yani 2 kilonun üzerinde çalışmış bu da. Çarpı 30 dediğimizde aylık olarak da 63 kilo 428 gram almış.
Aylık. Maşallah abi.
Bu hayvanların yediği nedir abi? Bu hayvanlara ne veriyorsun şu an itibariyle?
8 kilo arpa veriyoruz abi.
8 kilo arpa. Arpa fileke veriyorsun.
Sadece 8. Arpa fleke veriyoruz.
Rota yemi günlük.
1,5 kilo da rota yem veriyoruz abi.
1,5 kilo rota yem veriyorsun. 2 sap saman veriyorsun.
2,5 kilo da sap saman ot veriyoruz.
Arkadaşlar sapına kadar Holstein yani. Doğru mu hocam?
Kesinlikle Safkan Holstein.
Aynen, safkan Holstein. Bir tane Holstein çıkardık arkadaşlar. Holstein tartmıyorsunuz diyen arkadaşlar için gelsin bu.
Aynen, çok doğru oldu o da.
Şimdi bu hayvanımız 26 gün önce kaç kiloymuş?
29-24 tarihinde tartmıştık biz bunu. 438 kilo gelmiş.
438'miş, şu an 498 kilo. 498 eksi 438 dediğimizde 60 kilo almış.
Evet.
Bölü 26 dediğimizde 2 kilo 307 gram almış günlük. Bir Holstein'den bahsediyoruz arkadaşlar. 2 kilo 307 gram.
Evet.
Bu hayvanımız ne yiyor?
Buna da ortalama 10 kilo ezme veriyoruz. Arpa ezmesi 1 kilo 600 gram günlük rota yem.
Arpa ezmesi veriyorsun. Rota yem.
2-2,5 kilo arasında arpa ve saman ve ot.
Ay Cengiz abi bir önceki videolarda vardı biliyor musun?
Gel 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 gel. Gel.
Ona benziyor.
Hakikaten öyle. Ay maşallah maşallah. Hadi oğlum dön. Dön oğlum dön. Dön koçum. Ha. Şimdi öncelikle 45 gün önceki videosunu bir izleyelim. Tekrar geri dönüş yapalım.
Danamız 419.
Abdülkadir, bu hayvanımız 45 gün önce kaç kiloymuş?
Abi bu hayvanımız da 420 kiloymuş. Zaten videolarda görünüyor hepsi.
Bayağı da güzel kilo almış. Şu anki kilosu 555 kilo.
Çok güzel bir. 555 yazar.
Eksi 420 kilo dediğimizde 135 kilo almış 45 gün içerisinde.
Evet. Doğrudur abi.
Bölü 45 dediğimizde günlük 3 kilo gitmiş.
Evet.
Yani 45 gün içerisinde her gün bu hayvanımız üzerine 3 kilo koyarak devam etmiş.
Var.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.